Ya sadece 5 dakikada bir hafta içebileceğiniz soğuk kahve yapabileceğinizi biliyor muydunuz?
Bu cümleyi nasıl kurdun ya? Çok güzel konuşuyor ya. Diksiyon var. her şey var.
Bak, 5 dakika.
Süre başladı. 5 dakika.
Filtre kahve, kaşık, bir de su. Bu kadar.
Aslında soğuk kahve yapmak çok basit ama bazen çok üşeniyoruz.
O yüzden bir hafta boyunca içebileceğiniz soğuk kahve tarifiyle geldik.
Şimdi cam kavanoz veya şişeye sevdiğiniz bir filtre kahveden 5 kaşık koyun. 1 litreye 5 yemek kaşığı koyabilirsiniz.
Üzerine 1 litre su ekleyin. Sonra bunu 2 dakika kadar karıştırın.
Çalkala hadi adamım.
Aşkım çok mutlusun da bunu 24 saat bekleyeceğiz.
O kadar güzel oldu ki beklemeye değdi bence.
Tam 24 saat geçti.
Bir gün sonra cold brew'umuz hazır.
Şimdi bunun tortularını götürmek için süzmemiz gerekiyor. Zaten bütün tortular dibe çökmüş.
Bardak.
<laughs> O yüzden dikkatli bir şekilde başka bir kaba aktarsanız yeter.
Bunu mutlaka kaydedin. İstediğiniz zaman soğuk kahve içebilirsiniz. Daha ne olsun? Serinlemek istediğiniz her an yapabilirsiniz.
Olmadı mı bu?
Bu hiç olmadı. <laughs> Ya hiç estetik durmadı ya. Ya ben bu buz kalıbını estetik görünsün diye buzlar almıştım. Hiç böyle olur mu ya?
Böyle şipşak yapabileceğiniz şeyler için bizi takip etmeyi unutmayın.
Bir arkadaşınıza da gönderin, o da serinlesin.
Aşkım ben süt koymadan içemem ki ya.
Ama ben de sade seviyorum. Neyse ki bizde her telden var.
Neden mi? Çünkü biz
Sizlerdeniz.